Uğur tamamen kendini göstermek için çıkmış. Acun abiye de seslenmek istiyormuş herhalde. <laughs> Demiş neresi olur neresi olur yemekteyiz olur demiş.
Kardeşim sen kimsin ya? Adam benle yarışıyor ya.
Dedi ki menünün zorluğuna bile bakmayacağım dedi. Tadını beğenirsem 10 vereceğim dedi. Bakalım sözünde duracak mı?
Bugün var ya korku, endişe, heyecan, anksiyete krizleri hepsini yaşıyor şu an ve bence yetiştiremeyecek.
Çekilip çekilmeyeceğimi anneme danışmak istiyorum. Bir de Fulya yengem de gelsin. Ben kendime sunmayacağım.
Dün boşuna ben demedim Survivor'a döndü burası diye. Yani Survivor'a çevirdiler. Domine'ye çevirdiler masayı.
Zil çaldı, yarış başlıyor.
Zuhal Hanım merhabalar. Nasılsınız? Yine harikasınız. Bu ne çiçeği Emral Bey?
Çiçek değil o, bitki.
Ne inşaat harfiyatına mı geldik? Of, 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 of.
Neye of of diyorsunuz ben onu anlamadım şu an.
Of, of, of. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu ne?
Ne?
Yani gerçekten perşembe pazarı gibi.
Ya ben bugün çorba yemeyi çok istiyordum açıkçası.
Ay neden ketçap var?
Bu zevki sizinle tatmanızı istedim.
Ay çok kibarsınız. Programın altına itip ağlayacağım bu kibarlığınız karşısında.
Bence sen otur evde ağla zaten.
Ben ağlatacağım seni, beklesen.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.